Zilzal suresine bir ileti okuduk. Tanrı size kut versin dedi Sivas Örenik köyünden Mehmet Aydın. Umarım sorunuzu yanıtladık Mehmet Bey. Sivas'a ve Örenik köyüne buradan esenlik dileklerimi gönderiyorum. Efendim imdi sıra geldi Zilzal suresine. Zilzal suresi, yani zilzal ne demek? Deprem demek aslında. Yani zelzele bildiğiniz üzere. Öncesinde deprem yerine zelzele deniliyordu. Türk Dil Kurumu zelzele sözcüğüne karşı Türkçe olarak deprem sözcüğünü önerdi ve tuttu. Artık zelzele diyen pek kalmadı. Şükür ki herkes deprem diyor. Efendim dün gece Kırgız ve Doğu Türkistan'da, ben Kırgızeli ve Doğu Türkeli diyorum, bir deprem yaşandı. Efendim bir can kaybının olmadığına ilişkin haberler geliyor. Umarım öyledir. Yine de Kırgız elindeki, Doğu Türk elindeki ve Özbek elindeki, çünkü Özbek elinde de duyumsandı deprem. Bütün kardeşlerimize geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Ve bir bakalım Zilzal suresinde ne anlatılıyor efendim? Arkadaşlarımdan da istirham ediyorum, rica ediyorum. Evet, leb demeden leblebiyi anlayan arkadaşlarımız var bizim. Var olsunlar, sağ olsunlar, ekrana yansıtın diyecektim. Ben tam buradan göremiyorum ama şu büyük ekranı keşke bana çevirebilseniz, ben de görebilsem. Evet. Peki ben bilgisayarımdan görüyorum ve ezberimde zaten ama yine de insan bir anda şaşırabilir. Yine de önümde olsun her ne kadar ezberlemiş olsak da. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ zulziletil erdu zilzâleha ve ahracetil ardu ethqâleha ve kâlel insânu mâ leha yevmeizin tuhaddisu ahbâraha bi enne rabbeke evhâ leha yevmeizin yasturun nâsu eştâten liyurav a'mâlehum femen ya'mel mithqâle zerratin hayran yerah ve men ya'mel mithqâle zerratin şerran yerah. Sadakallahul azim. Efendim bu Arapçası. İmdi Türkçesini de okuyacağız ve efendim açıklayacağız. Yani burada ne anlatılıyor, ne söyleniyor, üzerinde yorum yapacağız. Zelzele suresi diye Türkçe'ye çeviriyorlar. Ben deprem suresi diye Türkçe'ye çevirdim. Çünkü az önce de söz ettiğimiz üzere, sözünü ettiğimiz üzere Zilzal demek zelzele, işte deprem demek. Bunu söylemiştik efendim. Evet. Zilzal Suresi namazlarda da okunan bir sure efendim ve kısa bir sure, tabi ezberlenmesi de kolay. O nedenle çokça okunan surelerden birisi efendim. Bir bakalım. Bismillah. Önce Besmele'yi yine biz çevirelim de. Bismillahirrahmanirrahim. Başlangıçta Eûzu billahi mineşşeytanirracim dememiz gerekiyor elbette. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım, Tanrı'ya sığınırım. Bismillahirrahmanirrahim, esirgeyen, bağışlayan Allah'ın adıyla. Şimdi kimileri Rahman ve Rahim olan diyorlar. Yahu Rahman'ı da çevirsene, Rahim'i de çevirsene, niye çevirmiyorsun? İlla Arapçasının olduğu gibi aktarıyor, bir de çeviri diyor buna. Doğru değil. Esirgeyen, bağışlayan Tanrı'nın adıyla ya da Allah'ın adıyla diye çevirmeliyiz efendim. Evet. İzâ zülziletil erdu zilzaleha. Erdu yer, arz yani. Arz şiddetli bir sarsıntıyla sarsıldığı zaman, evet, yeryüzü, yer, arz şiddetli bir sarsıntıyla sarsıldığı zaman dehşetli olabilir. Zilzaleha yani bir sarsılışla, yeryüzü bir sarsılışla sarsıldığı zaman diye de çevirebiliriz elbette ama şiddetli bir sarsıntıyla sarsıldığı zaman, yani deprem olduğunda demek aslında bu. Evet efendim. Ve ahracetil ardu. Arz çıkarır. Ahraca. Çıkardı. Ahracat. Ve ahracetil ardu ethkaleha. Yeryüzü, yer çıkarır. Neyi çıkarır? Ethkaleha. Ağırlıklarını çıkarır. Ağırlıklarını dışarı atar, çıkarır. Efendim. Sonra ve kâlel insanu mâ leha. Ve insan söyler, der ki ne oluyor? Ne oluyor? Ve insan ne oluyor buna der. Evet. Ve kâlel insanu mâ leha. Ona ne oluyor? Efendim devam edelim. Yevme izin tuhaddisu ahbaraha. İşte o gün haberlerini söyler, açıklar. Ne olup bittiğini açıklar. O gün yer bütün haberlerini açıklar. Rabbinin ona vahyettiği şekilde, ama tabii bi enne rabbeke evhâlehâ de o anlatılıyor. Yani Rabbinin Vahyettiği bir biçimde, vahyettiği şekilde ona onun haberlerini ortaya koyar. Kendi haberlerini ortaya koyar. Yer. Efendim bu anlama geliyor. Evet. Devam ediyoruz. 6. ayete bakıyoruz. يَوْمَئِذٍ يَسْتُرُ النَّاسُ اَشْتَاتًا لِيُرَوْا اَعْمَالَهُمْ. İşte o gün insanlar yaptıkları kendilerine gösterilsin diye bulundukları yerden farklı gruplar halinde çıkarlar. يَوْمَئِذٍ يَسْتُرُ النَّاسُ اَشْتَاتًا لِيُرَوْا اَعْمَالَهُمْ. اَعْمَالَهُمْ amelleri, onların amelleri. Evet efendim. Ve 7 ila 8. ayete de bakalım ki bu 7 ila 8. ayeti çokça söyleştik o ayetler üzerine. Pek çok yayınımızda söyleştik. Bismillah. Femen ya'mel mithqale zerratin hayran yara. Kim efendim zerre miktarınca, zerre-i miskal falan diyorlar. Zerre miktarınca iyilik yaparsa onu görür. Devamı Bismillah. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Kim de kötülük yaparsa zerre miktarı, o da onu görür. Evet. Şimdi biraz bu konuda birkaç tümce daha etmemiz gerek. Efendim, yeryüzü şiddetli bir sarsıntıyla sarsıldığında, efendim içindeki ağırlıkları dışarıya çıkardığında insan ne oluyor buna der. Efendim işte o zaman haberlerini verir Allah'ın ona vahyettiği şekilde ve insanlara neler yapıp ettikleri gösterilir, bölük bölük gösterilir, çıkarılırlar. Efendim işte şu bir gerçek ki kim zerre miktarı parçacık düzeyinde efendim iyilik yaptıysa onu görecek, kim de kötülük yaptıysa onu görecek diyor. Burada kıyamet anında gerçekleşecek olan yer sarsıntılarından söz edildiği belirtiliyor kaynaklarda. Kimileri de genel anlamda depremden bahsedildiğini ileri sürüyor efendim. Her iki bakımdan da yorumlamak olanaklı elbette ki. Burada benim dikkatimi çeken ifadelerden birisi ağırlıklarını dışarı çıkarması meselesi. Ve ahracetil ardu ethqalaha. Yeryüzü ağırlıklarını dışarı çıkardığında. Ben bunu okuduğumda hemen aklıma şu gelmişti. İnsanlar yerden bir şeyler çıkarıyorlar. İşte madencilik. Yerin altını oyuyoruz sürekli. Kömür madeni, çeşitli başka madenler, demir madeni ve benzeri. Efendim doğalgaz falan. Yeryüzü ağırlıklarını dışarıya çıkarıyor yer. Ve yerin altı oyuluyor. Yerin altındaki ağırlıklar Yerin üstüne, yüzeye çıkıyor. Bütün bunlar tabii bir takım depremlere yol açıyor. Çünkü yerin altını oyuyorsun sonuçta. Onlarla da ilintilendirilebilir mi deprem diye düşünmüştüm ilk okuduğumda. Tabii biz jeolog değiliz. Haddimizi bilelim. Yer bilimcilerin sınırlarını ihlal etmeyelim. Yer bilimci olup da bizi izleyen varsa efendim bize de hoşgörüyle yaklaşsın efendim. Çok yüzeysel bilgilerimizle bu konuda konuşuyoruz. Elbette ki yer bilimci değiliz efendim. Evet, Zelzele, deprem suresi bu şekilde. Bugün bunu işledik. Bu sure çok önemli iletiler barındıran bir sure efendim. Okumak, anlamak, anlayarak okumak gerek. Namazlarda da bunu anlayarak okumak gerek. Anlamını kavrayıp gereğince okuyanlara ve gereğince amel edenlere ne mutlu. Cenab-ı Hak ibadetlerimizi ulu katında kabul eylesin efendim.